Artık imp olabilir miyim lütfen ya.
White Imposter bu arada ya yine.
Merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün... Sesim geliyor mu arkadaşlar? Önce onu bir söylemek istiyorum. Tamam, Evet.
Kapadım abi.
Ne yapıyoruz? Among Us oynuyoruz ve Barış abiyle impostor olduk. Hadi bakalım. Aha, ilk ceset.
Alo.
Bulunmuş.
Bravo. İtiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen var ya çok kral adamsın ha. eksto AFK'ydı değil mi?
Güzel. Hızlı başladık, hızlı.
Oğlum,
Bir anda beğenilerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yalan söylüyor. AFK numarası yapıyor. Zekanz. Oğlum bak.
Kes.
Bak bak.
Bırak Kaan konuşsun.
Şöyle bir şey var.
Konuş abi.
Ben <laughs> şeye gittim. Bu atış atma yerine doğru gittim. Daha sonradan tam o oradaki kapı kapanacakken kafeteryaya eriştim.
Meteor.
Woozie cesedin üstünde dans ediyordu. eksto da AFK zaten.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim sana.
Woozie Acaba? Oradan uzaklaştı bir de.
Abi bak.
Adam başında bir dakika, adam başında durmuş olabilir yani. Bu nasıl böyle bir şey oldu gibisinden. Öyle direkt şey yaptı.
Kanka Tamam, anlatıyorum
Sonra ama.
Bilmiyorum.
senaryoyu.
Herkes bir yazıyor zaten, go.
Bak şimdi Ömer az önce zekanz, az önce sen ne dedin? Ömer AFK'ydı mi dediğin zaman Ömer ne dedi sana? Alo yaptı değil mi? Sanki yeni gelmiş gibi bir izlenim vermeye çalıştı.
Sen cesedi niye reportlamadın?
Ama kanka niye biliyor musun?
Bir yazdım ben.
Çünkü Orada birisi, bak ben sağ üst tarafta elektrik bağlama görevindeydim. AFK'ydım, tam bir şeyle uğraşıyordum tam o sırada. Bir baktım abi report çıktı dedim, oğlum nerede adam öldü hani? Bir baktım aşağımda ölmüş.
Sağ üstte bağlama var mıydı la?
Sonra bir baktım.
Var, çoğu yerde var ya.
Download var galiba.
Var. Orada.
Konuşabilir miyim ben bir
Elektrik inşallah.
Upload, Var orada.
Hayır şeydi galiba ya, çekme göreviydi galiba. Çekme de olabilir.
Çekme var. Yok,
Sesim geliyor mu?
Ya Ömer boş yapma ya. Of.
Sesim geliyor mu?
Geliyor şu an. Ozan'ın dediği yerde bir aşağı çekme görevi var. Bir de ya download upload ya da Bağlama
download var.
ya Ben şunu konuşmak istiyorum abi.
bilmiyorum. Evet.
Ben OBS ayarı yapıyordum. Kaydı başlatmadan önce hemen başlattığınız oyunu. Ben oyuna girdim direkt başlayınca zaten OBS ayarını yapıyordum. Kimin öldürdüğünü görmedim ama OBS'e geçtiğim zaman görüntüyü görebiliyorum ya. Woozie öldürmedi. Woozie geldi cesedin yanında duruyordu öyle boş boş.
Ya kardeşim, Kimin öldürdüğünü görmedim diyorsun.
Woozie'nin öldürmediğini biliyorum. ama görmedim kanka, alt taptaydım.
Ömer, Af taklidi yapma.
Sen de mi katilsin?
O benim O içeriğimi de çalarsan ağzına sıçarım.
yapmadım ha. Ayarlama yapıyorum.
Bir yazdı konuşsun.
Bu kili Piwe, Garen veya Şafak almadı. Ben de almadım, bu kadar.
Ben de almadım. Ben de seni görmüştüm.
Biz
ben de Barış abiyi gördüm.
Evet.
O zaman Barış abi de değil.
Ben neredeydim Barış abi?
Ben seni hayır, ben Zega'yı gördüm, saçmalama.
Hayır abi, Barış abi elektriğin oradaydı. Ben gördüm Barış abiyi.
Bir daha Emir bir yazdı. Emir konuş.
Abi ceset nerede bulundu? Ben onu merak ettim.
Kafeteryada la.
Ha tamam.
Bir de 1v1 bir bileğim olmadan önce şey yapalım diye
Yani şu an asmalık bir şey yok zaten.
Aynen.
Herkes birbirine şey yapıyor. Yani kimseye güvenemeyiz de.
Ben olayı merak ettiğim için yazdım.
Yani kafeteryanın kapıları kapatıldı kill alındıktan sonra ve woozie oradaydı. Woozie cesedi de basmadı. Sonra ben kapıdan hani orada kaldığım için cesedin üstüne yürüdüm. Report atmadım bilerek. Dedim woozie reportlasın da bir savunmasını yapsın diye. Woozie bildiğin dümdüz yürüdü Medbay'e doğru.
Tamam, Woozie'ye bir soru işareti yazdık.
Ben skip dedim.
Yaz kardeşim yaz.
Hadi hadi hadi.
Ben de sana yazdım abi, ne yapacağım?
Yok mu bir Woozie'yi asmamız?
Yok.
Ben de Zegabon'a soru işareti attım abi.
Bana ne atıyorsun woozie attım diye Ömer?
Bilmiyorum kardeşim. Sen öyle herkese soru işareti atarsan.
Ki kimseye atmıyorum, çok ayıp ediyorsun. Tamam, öbürü de Ömer'e gidiyor o zaman.
Arkadaşlar hemen bir konuşma fırsatımız oldu. Diju'yu ederim. Şöyle bir şey var. Bir süredir video atam...
Çıkıyorum buradan.
Lan mikrofonum açık sandım, korktum. Sesim geliyor mu? Tamam gelmiyor. Bir süredir video atamıyordum diyorum. Farkındayım, kusura bakmayın bunun için. Hani atmama karşı beğenirseniz güzel olur. Kamerada yolda bu arada siparişini verdim. Kargoda yani. Diju'yu ediyorum. Anlayışınız için hiç sıkıntı yok yani. Barış abiyle imb olduk. Bakalım güzel bir video bizi bekliyor. Elimden geldiğince şüphe çekmemeye çalışacağım. Bakalım, umarım batırmayız. Bir şeyler yapacağım. Şöyle şuraya bir girelim. Kimse yok burada. Tamam güzel, hiç sıkıntı yok. Çok şüphe çekmeyeceğim dediğim gibi. Sakin sakin oynuyoruz. Kazanacağız. Abi ses geliyor, konuş ya bir şey oluyor sanıyorum. Korkuyorum. <laughs> Okey.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şafak cesedi navigasyon tarafından buldum.
Ben herhangi bir info vermeden önce...
Orada bulması imkansız. Biz oradan Yeiso'yla aşağı doğru indik, bir şey yoktu yani.
Aynen.
Ömer sen ne diyorsun? Sen açıklamanı yap.
Nerede buldun abi?
Vallahi bir kill aldım ama.
Kanka ben Yeiso'yu gördüm orada.
Yeiso'yu nerede gördün?
Yeiso'yla ben beraberdim bu arada.
Ben Barış abi. Bilmiyorum, seni görmedim
Communication'da da değildi. Biz şey Oraya geçmedik yani.
Şimdi bir dakika. Çok hızlı bir şekilde sorular sorabilir miyim? Evet, hayır.
Sor kardeşim.
Tamam. Piwe neredeydin? Seri tek cevap.
Kanka adminden çıktım, elektriğe doğru gidiyordum.
Tamam.
Doğru.
Zegabon neredeydin?
Ben de elektrikten admine doğru gidiyordum.
Aynen.
Barış abi neredeydin?
Ben woozie, Emir, bir de şey Piwe. Yo Piwe diyorum. Yeiso. Navigasyonla ilk sonunda biz Yeiso'yla aşağı tarafa doğru ilerledik. Ben orada görevlerimi yaptım. Yeiso da beni izliyordu.
Sen Emir, Yeiso,
Bu yani.
Bizim orada Garen değildi o. Zekans
woozie. Biz sağdaydık.
woozie değil mi?
Zekans vardı, Zekans vardı. Yukarıda Bir şey diyeceğim.
Zekans nerede vardı?
Öyle abi Zekans.
Navigasyonu değil miydi?
Ölen Zekans bu arada.
Zekans evet. woozie dur. Ama o çok öncesinden bahsediyor. Biz navigasyonda atış işini yapıyorduk ya senle. Sen de yapıyordun. Sonra ben de geldim.
Aynen.
Oradan dolandı ve gitti. Kafeteryaya doğru gittiğini de gördüm Zekans'ın.
Yok. Ben navigasyonun tam önünden
aşağı doğru inmedi. Biz de aşağı doğru değil. Evet. İnmedi biz.
İndi demiyorum ki.
Ha.
Bir dakika. Woozie sana da soracağım.
Konuşabilir miyim?
Ha, tamam konuş Yesu, tamam.
Adam navigasyonun içinde görev yapıyor. Tam içinde değil ama. Tam ortasında zekanz görev yapıyordu orada. Hani
ama bahsettiği senaryo kanka Şafak, bu bahsettiği senaryo bir o kaç saniyesi var Yeiso? 15 saniye falan önce.
Aşağı inerken hani
15 saniye.
Zekanz navigasyonda görev yaparken kimi gördün yanında?
Woozie vardı, Barışçı vardı ama biz Barışçı'yla aşağı beraber indik. Barışçı o ikili alamaz.
Barışçı'nın alma ihtimali yok mu o kili?
Yok, imkansız. Sürekli
Kimin?
Sen bir şey söyleyeceğim mi?
Efendim.
Oğlum sen bana niye oynuyorsun ya gene?
Ben oynamıyorum. Ben Woozie'ye soruyorum şu anda.
Ne oldu kardeşim?
Sen neredeydin en son?
Kardeşim ben neredeydim biliyor musun bak.
Bu arada şunu da bak gene Woozie'yi impostersa bilemem ama ben gene claim diyeceğim Woozie'yi. Ben Yeiso'yla beraber atış görevini yapmaya geçerken, daha doğrusu Yeiso atış görevindeydi. Ben onun arkasına geçerken woozie kafeteryada doğrular kendisi duruyordu. Af gibiydi.
Doğru.
Emir neredeydi bu senaryoda?
O Emir de bizim tarafta değil miydi ya Emir?
Abi ben aşağıda Shield görevini yapıyordum.
Emir'i görmedim orada. Orada görmedim Emir'i.
Şafak, kili nerede buldun?
Bak kili tam Girişinde buldum.
Sizden önce oradaydım ben.
Yani bu kili o side woozie, Yesio, Barış abi, Emir dördünüzden birisi aldı bu kili.
Yesio Emir'i görmedim diyor da ben anlamadım.
Şimdi Emir'i kim gördüğünü iddia ediyor?
Senin şey yapabileceğin biri var mı Şafak etrafında gördüğün?
O zaman ben yanlış gördüm amına koyayım. tamam.
Kanka Yanlış görmüş
Çünkü ceset şeyde navigasyonda öldürülmedi mi? Şafak'ın yaptığı bu arada şey yapıyor. Algı yaratıyor abi. Herkese sorular sorarak kendisini suçsuzmuş gibi şey yapıyor. Aynısını ben de yapacağım. Hadi bakalım. Güzel bir taktik bu arada. Hani böyle insanları bir tedirgin ediyor açıkçası. Beğendim yani. Beğenenler videoyu da beğensin. Bu arada koyduğum resmi, Barış abinin yerine koyduğum resmi beğendiyseniz bir beğenin. Bir de Discord'a gelirseniz Discord sunucuma da katılın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Discord GG Garen for Win adresinden de gelebiliyorsunuz. Gelin abi Discord'a. Konuşuyorum. Hani aktif olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince çekilişler de yapıyorum. Güzel videolar da gelecek. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hiç sıkıntı yok. Şu an böyle bir üstüme ilgi çekmek istemiyorum ya açıkçası. Random kapattık kapıları ama. Abi öldür onu, öldür onu.
Abi benden şüphelenmeden önce Bir şey diyebilir miyim?
evet. Anlamadım ben.
Heh, bedeni gördüm. Dedim acaba öldürüp elektriğe mi girdi? Elektrikte kimler var diye bakacaktım.
Biz vardık. Ben, Barış abi, Garen.
Evet.
Nerede?
Bir dakika, siz üçünüz aynı anda mı girdiniz?
Evet.
Üçünüz aynı anda girdiyseniz siz almadınız.
Orada.
Tamam. Siz almadınız.
Biri öldürüp kaçtı.
Ha, benden şüphelenebilirsiniz ama almadığımı söylüyorum.
Yok sen mal mısın o kili alıp bize doğru gelesin? Bir de öyle bir şey var.
<laughs>
<laughs> Yani, çünkü 3 kişi bulduk orada cesedi bir de yani o kadar değildir ya.
tamam, O zaman siz almış olamazsınız. Ya Şafak ya Yeso ya Ömer.
Nerede buldun?
De
Abi bu senaryoda ya
altında.
Elektriğin orada. Ben Sen beni görmedin mi sağ taraftan gelirken? Ben seni
Geldi, vakit geçti onun üzerine.
Hayır, sen sol tarafta elektrikte görmüştün beni. Ben sağ navigasyondan çıktım, aşağıdan geldim.
Sakin, sakin arkadaşlar, halledeceğiz, hiç sıkıntı yok.
Sen o benzin üstünde görev yapıyordun abi.
Sakin ki.
Sen 20 saniye öncesini
Sağdan görmedin mi sen?
Sakin.
Dedektif konuşsun bir.
anlatıyorsun ama bana.
Evet bro.
Ben konuşuyorum. Hazır mısınız?
Evet abi.
Şimdi az önceki senaryoda kendim dahil olmak üzere şüphelileri ben Zegabon'a ithafen söylüyorum. Zegabon burada kilit rol sensin, sen seçici olacaksın.
Hı.
Şimdi bak, Zekanz'ın alındığı yerlerde woozie şüpheliydi, Barış abi şüpheliydi, Yesu şüpheliydi ve
Ben bir dakika, tamam sen konuş.
Ben lokasyon olarak şüpheliydi diyorum.
Ben Ben bir yazayım da. Bu lokasyona göre değil kanka. Evet, devam edelim.
Abi bak,
Sakin sakin arkadaşlar, hiç sıkıntı yok.
Ben de dahil olmak üzere beşinden birimizin almama ihtimali yok. Böyle bir olay, böyle bir senaryo yok. Şimdi Zegabon'a soruyorum. Bu kile kesin almadı, bak kesin almadı diyebileceklerinin ismini söyler
Eğer Barış abi, Piwe ve Garen aynı anda girdiyse elektriğe üçü almış olamaz.
Zega zaten kapı kapandı, hatırlıyorsun. Biz üçü beraber oraya girdik. Bak bu arada söyleyeyim.
Abi zaten
Piwe biz kaç saniyedir orada görev yapıyorduk?
Abi bayağı
oldu. Bir ikinci görevi var. Download upload da yaptım düşün. Daha Alta doğru gidince orada.
Evet.
Zaten biz de seni görünce şok olduk. Ama sen de salak değilsin. Alıp bizim yanımıza niye gelesin? Bir de dönüp tekrardan bizi oraya götürdün. Yani.
Abi belki de salak roleplay yapıyordur şimdi böyle.
Yok yok yok. Zega'yı claimlerim bu arada. Oğlum aptal mı bu adam alsın ki? Ha, ben tatmak için oraya mı gidecek? Alakası yok. Geri vites atar geçer. Öyle düşün. Madem dedektifsin al sana dedektif. Gözlüğünü taktın.
Abi
Tek ortak payda Yeso kalıyor iki olayda da.
Şafak
Şafak
Abi
neredeydin sen? Bir dakika bir şey soracağım. Ben herkes... Şafak neredeydin?
Ben Medve'deki görevi yapıp oksijene doğru kafeterya
Seni claimleyecek birisi var mı?
Yok.
Tamam. Ömer neredeydin bro?
Upper Engine'daydım abi ben.
Yeso neredeydin bro?
Abi ben saat navigasyondan indim abi. Ondan sonra tam ortadan admin'e giderken o sol tarafta zaten Zegabon benzin üstünde görev yapıyordu. Sonra ben admin'e girdim. Upload yaparken Zegabon yukarı çıktı.
Tamam.
Upload.
Zega cesedi sen buldun. Sen o mantığı yürüttün. Top sende bro.
Ben Yeso diyorum.
Abi şöyle bir şey var bu arada.
emin olmadan asmayalım diyorum. Çünkü ben ama şöyle de bir şey var.
Abi 7 kişiyiz ama 7 kişiyiz
Yeso'yla demeyecek bir kill alındı kanka. Bak sana şunu söyleyeyim. Demeyecek bir kill alındı ve biz o kill alındığı zaman Yeso'yla atladık. Ha Yeso o kill almamış olabilir ama
evet, tek kill alınmıştı o el çünkü Barış abi.
Ama gene de Yeso beni çakabileceği yer vardı gibi ya. Görevi de beraber yaptık. Saniyesini de saydım. Navigasyona tak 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 ateş ediyordu çocuk.
Ya bilmiyorum ya çünkü bak 7 kişiyiz. 2 kill alınırsa 5 kişi kalacak.
Zegabon'dan çok şüphelendim. Adam görmedim diyor. Ben sağdan
Oo, tamam verdim. Ben sana verdim. Ben senden
Abi,
Ben skip verdim.
Ben de skipledim de yani böyle bir senaryoda iki tane şey var zaten olabilecek.
Ben
Bak, bu arada bana 3 kişi vermiş. Biri Zegabon, diğerlerine neye bilmiyorum.
yemin ederim
Bak
Imposterlar. Azıcık IQ'nuz varsa beni hayatta bırakırsınız.
Adam yanında geçti. Vay anasını.
Güzel taktik Zegabon'un, beğendim.
Son saniye kurbanı edecekti neyse.
Zega beni RP'liyor ya.
Arkadaşlar şu an böyle bir sakin sakin yoluma devam ediyorum. Daha emin olamamakla birlikte dikkatli hamleler yapmam gerekiyor. Üstüme şüphe çekmek istemiyorum çünkü hiçbir şekilde. Barış abiye yakın oynayacağım şu an.
Güzel. Bayağı clean oynuyoruz ha bu arada, fark ettiniz mi? Abi çok şeyim şu anda ya, vallahi bak tryhard modum yani, anlatamıyorum. Heyecanlandım. Arkadaşlar bir beğeninizi alırım ya vallahi bak. Kez Barış abiyle bu kadar iyi oynuyoruz. Ben dur buradan. Şimdi şu anda böyle bir sakin oynayacağım ya. Fazla bir... Okey.
Evet merhaba Mustafa konuş, sonra ben de ekleyeceğim.
Selamun aleyküm. Elektriğin içinde kill alındı. Zegabon arkamdaydı. Barış abi de arkamdaydı.
Ben de gördüm sizi giderken.
Şafak bir yazmadım ama sırrını
Aynen.
Giderken gördüm ben de.
verir misin?
Tamam veririm konuş.
Ha şimdi üçümüz kilitli kaldık.
Ben de.
Barış abi, Piwe, ben, kill.
Aynen.
Nerede alındı? Elektrikte alındı söyleyeceğim, sıkıntı yok. Piwe almış olamaz. Ben almış olamam. Barış abi almış olamaz.
Evet.
Geriye
Benle Eksto Ömer de birbirini claimler burada. Barış abi de bizi claimler.
Ben vardım.
Biz de o tarafla uzaktan yakından alakamız yok.
yani
Exo, Exo, Ex.
Admin'ladık biz. Admin.
Ha tamam. Yani nerede olay claimliyoruz bilmiyorum şu an ama.
Bak şu. Şimdi bak.
Bu arada ben baştan sona claimleyemem.
Biz
Şafak'ta çok tek geldik ama böyle sürekli beraber değildik yani.
Hayır, onun
bak
Sürekli bir tek
için
Garen'i geçen el claimledik.
gelme oldu ama
Ömer soldan Ömer sen soldan nereye geldin kafeteryaya?
soldan kafeteryaya gelmedim ki.
Admin'den mi geldin? Admin'den mi geldin?
Admin'den geldim. Ha evet, admin'den geldim.
Reaktör sırası.
Ha.
Ha admin'den okey. Şafak da kafeteryanın üst taraflarındaydı. Döndük aşağı doğru indik. Zaten ondan sonra
Barış abiyle ben Weapons'a doğru yürüdük. Eksto Ömer'le Oksijen'in orada karşılaştık. Ondan sonra aşağı indik zaten. Communication odasında Barış abi, ben ve Ömer vardık. Üçümüz o kili alıp üçümüzden
O zaman Emir mi?
Ben bir şey diyebilir miyim?
dönmüş olamaz. Ömer'in burada herhangi bir claim'i var mı?
Ben bir şey diyeyim mi?
Emir de konuşsun. Abi Piwe konuş, ondan sonra Emir'e geçelim.
Tamam. Yo yo, Emir konuşsun sonra ben konuşurum abi.
Okey bro.
Yazmış.
Cesedi nerede bulmuştun sen? Ona göre bir...
Elektriğin içinde kanka.
İçinde bro.
Tamam.
Üst tarafta mı alt tarafta mı?
Ya tam elektriği böyle şey sönen elektrik yapma yeri var ya, tam onun orada buldum.
Şimdi şöyle bir şey var. Cesedin ne kadar süredir orada olduğunu bilmiyorsunuz yani. Herkes tamam birlikte dolaşıyor da
O da var.
Herkes dağınık geldi bu arada.
imp olan kişi vente girebiliyor abi bir kere.
Ama en son Piwe, ben, Zega'yla bayağı bir beraberdik.
Evet.
Belki 3-4
Bayağı.
Ben ve Ömer de o
dakikadır orada yani ceset,
Evet.
kadar süre birlikteydim.
bilemiyorsunuz.
Emir kalıyor geriye.
Yani Emir kalıyor.
Arkadaş yerinde artık görevini mi
Şu anda birisini
Ya
yapıyordun? Ne yapıyordun
atmamız lazım.
bütün oyun boyunca birlikte mi dolaştınız yani?
bilmiyorum.
Ben
O
Yok yok.
kafeteryada üst taraftaydım.
kile Ömer'in alma gibi bir ihtimali söz konusu dahil değil.
Sağ üst taraftaydım.
Ben %100 claimliyorum.
Bilmiyorum abi, beni claimleyebilecek biri yok bu senaryoda ama dediğim gibi.
Ömer'in o bir dakika. Ömer'in o kill alma bile şey değil dedin. Ömer alttan adminden geldi kanka. Tamam mı? Şap sen de kafeteryanın üstündeydin. Ondan sonra zaten ben de vardım o ekibin içinde.
Ben kameralara da bakan bir insanım ama arada.
Abicim reaktör verildiği zaman sen kafeteryada değil miydin Şafak?
Reaktör süresini hatırlamıyorum tam.
Yoktun sen, yoktun. Biz de ben gördüm seni.
Abi bak şöyle.
Ömer'e de o yüzden sordum. Alttan geldim dedi bana. Adminin odasının oradan geldim dedi bana.
O yüzden ben sordum size.
Ama ben uzun süre adminde kaldım. Hatta Zegabon'da hatırlar. İlk reaktör verildiğinde Zegabon çözüyordu orayı. Sonra yukarıya çıktım. Ondan sonra yaprak dökme yapayım. Tekrar reaktör verildi. Alta indim ben. Onu yapıyordum. Sonra tekrar yukarıya çıktım işte Şafak'la beraber falan.
Ama iki imposter var. Ben Barış abi Pive harici kimseyi claimlemiyorum.
Abi
Ben kimseye güvenmiyorum şu an. Size de Pive Zegabon'a da güvenmiyorum.
Ama Emir en şüpheli yani.
Benim Emir en şüpheli ve şu anda birisini asmazsak oyun bitiyor.
Emir sen de
Abi dediğim gibi yani cesedi elektrik odasında bulduğunuzu söylüyorsunuz. O ceset orada belli bir süredir olabilir yani.
Ne kadar süredir olmuş olabilir?
Oğlum ne bileyim yani.
Ya bir de ben Emir seni hiç görmedim. Bütün map boyunca her
Tamam da ben genelde tek oynuyorum yani, biliyorsunuz benim oyun stilimi az çok.
Roundluk olarak blame atmıyorum. Başlangıçta da şüpheli durumlar vardı. Ya şüpheli durumlar dediğim bu ilk kill alındığında Zekanz'ı bulduğumda mesela Yesio
Ben orada Şafak Alem daha sana güvenmiyorum.
Oğlum,
Sen
ona bakılırsa sen şöyle bir şey yaptın oradaki yerde.
Emir, Saniyemiz var. Asmak zorundayız. Emir'e verdim.
Ben Şafak'a veriyorum abi.
Verin demiyorum ama yani söylüyorum sadece.
İyi eğlenceler.
Verdim, ben de verdim.
İnsanlara neyse. Şafak'ı öldürmem lazımdı ya. Şafak şey yapıyor sürekli, böyle birilerine soru soruyor. Kendinden çıkartıyor olayı, başkalarına yöneltiyor. Öyle öyle oynuyor.
Kimdi?
Anla ki.
O görevi ilk yaptı
Kanka, Kaç kere niye saplamadın?
Aa, sen miydin?
Kanka her türlü ben gidiyordum ya.
Aa, Barış abi sen miydin?
Ya son dakika, son dakika çok fazla Pive ile
Oğlum. Pive, sen yanlış
Tebrik ediyorum seni bu arada.
Kanka,
Ben nasıl yanlış info verdim?
Kanka Zega diyor ki
Pive ile Zegabon çok göt göteydi. Yani Pive'yi kesecektim, bırakacaktım, bırakamadım.
Evet.
Hep beraberdiler. Hiç
Ben random gezdim abi.
Biz abi aynı ben sürekli haritada gezdim.
Oğlum, Oğlum
Gözüküyor yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bu sefer yanıma çırağımı da aldım arkadaşlar bu arada, dikkat ettiğiniz gibi. Bak yanımda bir çırak da var. Çırağımla birlikte bütün katilleri yakalayacağım. Şimdi onlar düşünsün. Tuvalet kağıdı adam, tuvalet kağıdı adam. Lan korktum.
Ulan var ya öldüm sandım, çok korktum.
Ulan yine mi Zega gitti ya? Oo şabalak.
Şafak! Seni öldüreni bulacağım. Kim öldürdü seni söyle.
Ben reportladım da ben reaktörde buldum. Kameraya girdim önce. Kameraya baktım. Ondan sonra çıktım reaktöre girdim. Orada ölü buldum yani. Önceden almıştır muhtemelen çünkü ben oraya gittiğimde kimseyi görmemiştim.
Aynen kafeteryadaydı.
Ben kafeteryadaydım Amrot'ta da.
Herkes neredeydi?
Elektrikte biri var mıydı? O tarafa biri geldi mi?
Tamam. Pive nerede?
Ben Vahit'i claimliyorum.
Yok bitti bitti. Pive nerede? Amrot nerede? Söyleyeceğim direkt.
Kanka bitti bitti diyorum. Ben admindeydim valla.
Ben abi kafeteryadaydım. KFC'de yanımdaydı.
Tamam.
Evet.
Pive nerede?
Emir Vahit ben değilim.
Ben
Ama KFC gelmiş de olabilir bak.
Child görevini yapıyordum Kaan'la birlikte. Yani hep ikimiz aynı yerdeydik.
Pive?
Kanka daha kaç kere söyleyeyim.
Duyamıyorum ki oğlum ya.
Admindeydim ben.
Shield.
Admin.
Abi ben Zekanz, Garen For Win, Yeiso kesinlikle değil. Hepimiz sağ taraftaydık. Yani ayrı ayrı. Yeiso navigasyondaydı. Ben Communications'tan geçerken Zekanz'la Garen For Win de oradaydı. Yani geriye kalanlar Ömer, Amrot, KFC ve
Şafak seni Barış abi mi öldürdü?
Amrot değil. Bu arada Amrot da ben değilim, bu bir. İkincisi bu oyunda bir tane double alındı. Onu da bir belirteyim. Yani bir kill daha var burada.
Abi bak Barış abi görmedim. Bak Barış abi görmedim ama bu telsiz odası var ya aşağıda. Ha orada Amrot'u gördüm ama Barış'ı yok orada.
Amrot geldi zaten, oradan geldi.
Ben oradan geldim.
Ben Barış'ı görmedim ama Amrot'u gördüm yani.
Abi ben şöyle söyleyeyim. Bir yazdım. KC, Şapşafalak, ben ve Yeiso değil. Eksto Ömer, Amrot, Piwe, KFC arasında soru işareti var. Aynı zamanda double çıktığı için bu sefer dördünden biri değil, dördünden ikisi abi. Haberiniz olsun. Ve oyunu bilen birileri. Piwe olacağını düşünmüyorum.
Ben değilim o zaman.
<laughs> Amrot olacağını da düşünmüyorum.
Ben değilim o zaman abi.
Çok güzel. Çok güzel infolar, evet.
Çok güzel infolar.
Ya, ama emin değilim yine yani. Dördünden ikisi, onu biliyorum ama.
Zekanz'a bak, impostor olunca nasıl konuşuyor.
Kanka
Ben tilt oldum kardeş.
Attın.
Abi yanlış game'deydi ya. Şeydeymiş, skip'e verdim.
Yani muhtemelen oyun başlar başlamaz sağ tarafa gidenlerden biri
Acaba Pive Zegabon'u vurmuş mudur ya?
Ben o kadar profesyonel değilim oğlum.
öldürmüş olabilir. Sol taraf pardon.
Neyse,
Zegabon'u vurmak profesyonellik değil ki oğlum.
Kanka Zegabon'dan bahsetmiyorum ki. Oyunu bilen biri dedin ya, ben bilmiyorum mesela.
Barış abi
Ölmesek bari. Aha kapılar kapandı. Işıklar kapalı kendi görebiliyormuşum, tamam.
Abi bak, ver benim infoma güven kardeşim. Kazan oyunu, tamam mı?
Biz kim orada?
Nerede bunlar?
Yeiso sen ben abi.
Sen var mısın ya? Bir dakika, ben dedim. Şunu önce beni dinleyeceksin. Beni dinleyeceksin çocuk. Biz kim açıyordu?
Evet.
Kim açıyorduk elektriği? 2 saat birisi trollüyordu.
Ben de vardım.
Sen nerede vardın lan?
Elektrikte.
Git, elektrikteymiş.
Abi
Yeiso, biz üçümüz vardık değil mi? Sokarım kayda, sen de benim kaydıma izlersin. Yeiso, Evet, biz üçümüz 2 saat elektrikle uğraşıyorduk.
Ben sadece Barış'ı gördüm.
Elektrik açıldı. Yukarı gittiğim anda birisi düştü orada, ben de onu raporladım. Ya düşük daha.
Ya yalnız elektrik açılmadı. Açılmamıştı ki elektrik.
Açıldı.
Hayır, Hayır bak çıktık, sonra baktım aydınlanmadı.
Hepimiz çıktık.
Tekrardan girdim abi. Ben elektriğe bir baktım report basıldı.
Birisi orada trollüyordu. Birisi orada trollüyordu. Bir saniye. Piwe, Yeiso, ben. Bak biz bu üçümüz kill almadık. Zekan sen nereden geldin odaya?
Abi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Ben konuşayım mı şimdi?
Evet.
%100 infom var. Yeiso'nun ilk turdan olmadığını biliyordum. O double kill'da. Tamam mı? Ve ben az önce elektrikte hatta ışığa ilk gelenlerden biriyim. Yeiso, ben, Piwe ve sen vardın. Açık mavi olduğundan adım gibi eminim. Sonra onu biri trollüyordu ışığı. Ben de senin olduğunu anlayarak.
evet,
Çünkü hani Yeiso'nun olmadığından eminim. Piwe de aynı şekilde. Elektrik sürekli kapanıp duruyor. Ben sonra saldım elektriği, emergency'ye basmaya giderken body reportladın.
Kanka bir şey soracağım. Dördünüz içeyken biri bir kesti? Ben anlamadım olayı.
Ben çıktım
Birisi var. Evet biz üçümüz yemin ediyorum sana. Yeiso, ben ve Piwe.
Abi nerede buldun sen cesedi?
Evet, bir de ben vardım.
Ben Zekans'ı görmedim bu arada. Net ve net konuşuyorum size.
Abi
Ona göre bir info vereceğim abi.
Yani. Bak vent de atılmadı. Matt Bey'deydim. Mert de atılmadı.
Abi o zaman odadan birisi ve biz üçümüz uğraşıyorduk. Zekans da diyor ki ben
Kameradan da geçiliyor ya.
Bir de bak, Bir saniye söyleyebilir miyim?
Kameradan da geçiliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim abi. Double kill alındığında da sadece kafeteryada KFC vardı. O taraftan gelmiş olabilir. Bak KFC ben şu an onu şüpheli olarak görüyorum.
Sen alttan geldiğinde ben zaten kafeteryadaydım. Navigasyona geçiyordum. Ne alakası var oğlum?
Kanka bak zaten Piwe sen ve KFC'den ben şüpheleniyordum.
İkincisi de belli oldu.
Aynı zamanda Amrot da yoktu. Tamam mı orada?
Ben Matt Bey'deydim.
Pive'yi clearlıyorum.
Zekans soru işaretinde.
Ben de KFC KFC Ömer abi.
Ömer de çok saçma bir name attı bana ama kardeşim.
Bende de soru işareti.
Yok kanka, O yüzden sordum.
Bak ışık kapalı hala görüyor musun bak? Bak görüyor musun?
Bak, Ben dedim düzelmeyiz diye.
Hani düzelmişti ışık? Hani düzelmişti ışık?
Vallahi dedim.
Arkadaşlar ben şimdi şöyle düşünüyorum. Kaan olabilir hani ya impler şey yapıyor. Hani birbirlerini aklamaya çalışıyor. Birbirlerini suç atarak kargaşa çıkarmaya çalışıyorlar. Işık açılmadığı için Barış abiden şüpheleniyorum.
Abi, bak bastım, kill yok değil mi?
Yes kardeşim.
Öğreneceğiz bakalım.
Abi bakın size çok clear bir info veriyorum.
Evet.
İlk turdan başlıyorum. Şafak moduna giriyorum. Gözlüğüm yok burada. Şimdi ilk tur biz dördümüz.
Evet.
Yeiso, ben, Emir. Yeiso ile Emir yaşıyor zaten. Bir de Vahit. Sağ taraftaydık. Sol tarafta double kill alındı. Amrot, Exto Ömer, Piwe, KFC suçlu görünümlüydü. Piwe aynı şekilde KFC ile iç içeydi. Elektrik odasında Yeiso da iç içeydi. Pive'yi de buradan claimliyorum. Exto Ömer hiçbir şekilde yoktu. Amrot'un infosu burada çok önemli. Exto Ömer sürekli KFC'yi savunup duruyor. Bana suç atmaya çalışıyor burada. KFC orada...
Ömer beni savunup durmuyor bu arada.
Bir de ışıklar açıldı dedin sen.
Kanka ben sadece dedim ki sadece orada bir info verdin de ben onu söyledim sadece.
O da yalan bir
Ben demeyecek de elektriğin açıldığını zannediyordum.
Sağ tarafta olamaz.
Çünkü en son yeşil biliyorsun şu tık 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 yapıyor. O kadar bir kişi oynuyordu ki eskiye bastım sağa gittiğim an direkt sağa adım attığımda report çıktıydı.
Evet.
Ben de raporladım.
Abi kimse ona yanlış da basmıyordu.
Anladın?
Orada 4 kişiden bir tanesi bilerek kapatıyordu. Çünkü o
Evet beni trollüyordu kanka ama ben değildim yani o ve o odada sen yoktun kanka. Onu da sana söyleyeyim.
vardı mı? O bunu diyorsan abi gözümle tam gözüküyor.
Yoktun abi. Abi yoktun. Piwe de diyor. Piwe de diyor anasını satayım.
Kayıttan görür.
Yes de diyor.
Abi adam isim yazmıyor zaten.
Oğlum üçümüz de yok. Lan benim de kaydım açıldı.
Abi
Rengi
Yoktun
Kanka bir şey
görmen lazım.
kanka.
Ben
Abi görüş kısıtlı oluyor ya.
Karanlık zaten etraf. Seni nasıl göreceğim ama?
Görüş kısıtlı oluyor ya.
Renk renk.
Belki fark edememişsindir.
Rengi gördüm.
Oğlum
Rengi gördüm.
Ömer KFC.
iç içe olduğum yeri görüyordum ben. Lan oğlum görmüyordum diyorum etrafımı zaten. İç içe olduğumuz yeri görüyorduk. Mal mısın sen? Amrut sen yoktun ortalıkta.
Tamam ben sağ sol yaptım.
Abi adamların hepsi bak sağ taraftaymış bak.
Amrot ilk tur sağ taraftaydı abi. Amrot onu Yeis'o claimliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben double oynandığını düşünüyorum abi.
O impostor olmadığım anlamına geliyor zaten.
Skip verdim ben. Ben double oynandığını düşünüyorum bu arada. Açıkça söylüyorum size bunu.
Öldürüp direkt abi.
Şimdi double kill alınırsa göreceğiz.
Ben de skip verdim bu arada yani bilmiyorum.
GG.
Yok abi bir double dönülüyor bu arada.
Öbürü de görürüz.
Görürüz şimdi.
Tuvalet kağıdı adamdan kaçamazsın. Gel buraya. Tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Evet abi.
Double var abi.
Double var.
Double
Kim abi?
Double olsa bitmiyor mu oyun ya?
Aynen abi.
Nasıl double var?
O zaman Allah'ın bir tanesi iki tane kill almış.
Abi kafeteryada buldum ben zaten şeyi. Aşağısında.
Hı hı.
Benim yaptığım zaman o oksijende yukarıdakinde kimse yoktu.
Oraya Yeiso ilerliyordu. Ben onu bıraktım. Döndüm Emir'le beraber admin odasına. Emir de zaten admin odasındakini açtı.
Emir?
Emir admin odasındakini açtı.
Ben aşağıdan geldim senin yanına. Yukarıda şey yapsam o kadar dolanamam yani. İlla
Eray?
Ben de Yeisu'yu claimliyorum. O zaman ya Barış abi ya da Amrot.
Amrot. Bir dakika, bir dakika kardeş. Ben zaten Emir'le aynı odadaydım. Emir'in orada şeyini bekliyordum. Reaktörü çözmesini bekliyordum.
Evet abi.
Evet abi.
Abi adam Yeiso neredeydi?
Yeiso'yu önden yolladım oğlum. Ben Yeiso'yu kesebilecek potansiyelim olsa amuda... Bir dakika Yeiso.
Evet.
Seni amuda kaldırır, ters çevirir, düz kesmez miydim?
Sen beni bayağı bir kovdun. Ben hiç arkamaya bakmadan kaçtım ama boşluk var görünüyordu. Şimdi MS farkı da oluyor ya. Belki yakalayamadın orada.
Ben seni reaktör verildiğinde seni sağ tarafa bıraktım fark ettiysen.
Sen abi bak şimdi sen beni kovalıyordun, ben direkt kaçtım.
Claimliyor
Arkamaya bakmadım. Hatta şeye gidecektim. Atmos'a girecektim. Orada beni yakalayacağını düşünerek aşağıdan kaçtım hatta fark ettiysen. Sonra sen beni saldın. Hani oradan ben şüphelendim biraz. Çünkü çok fena kovaladın beni abi.
Abi öncelikle ben Yesu'yu claimliyorum. Çünkü ikimiz çok fazla baş başa kaldık.
Aynen, artı bir ben.
Sonra abi şöyle bir şey oldu. Ben seninle de hani birkaç defa baş başa kaldım. Yani öldürmedin abi beni.
O var. Emir'le ben çok baş başa kaldım. Ne
abi adam oynuyor ya.
Abi iyi olsa ben açıkçası öldürürdüm seni.
Verdim abi.
Bak bence var ya bak.
Ben de olay Eray'a verdim abi. Ben bu oyunu hiç kaybettirmeye niyetim yok.
Bak bir şey diyeyim mi abi? Olay bende bitiyor bak. Bak ben Şafak'tan eminim Amrot da beni göre göre orada kesiyorsa sıkıntısı kesinlikle vardır abi. Ve self report vermez mantıken. Hani Orada direkt.
aynen. Aynen.
Hani orada hani salak olması lazım. Affedersin ya, çok özür dilerim de salak olması lazım ki orada beni göre göre orada reportlayacak. İmkansız bu olay. Tam orada görüşüp
ben verdim abi Amrot'a ya. Ya bilmiyorum yani.
Abi şaka mısın?
Yok. Yok.
Abi,
ben eminim abi.
Ben Emir'i keserdim kanka ben olsam. Eray.
Abi ne oluyor?
Ama gene de kaybettik çünkü şimdi reaktör verecek. Eray, Eray, Eray. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yeis. Yeis. Yeis gördün değil mi yukarıda yeri bastım ben?
Abi yok, ben az önce görmedim de ben direkt şeye basacaktım. Ortaya basmaya gittim abi de ben az önceki oyundan eminim Barış abi ya.
Eray niye bitirmedin?
Benim ses geliyor mu?
Abi ki
Eray oğlum sen salak mısın? Niçin? Niçin kill alıyorsun?
<laughs> Barış abi, benim ses geliyor mu ya?
Oğlum Bir dakika. Yeis duyuyorum seni.
Ha, Tamam,
Sen sesin geri açıldı. Yeis zaten bıraksan aman Eray zaten bıraksan bitiyordu oyun.
Abi az KFC.
Bitir.
Bir şey diyeyim Barış abi.
Bir dakika, bir dakika. Yes, mantığa bak. Oğlum zaten ben reaktörü bekliyordum. Ondan sonra Emir'e baktım aşağı tarafa. Dedim niye basmıyorlar acaba? Emir'i kesti ondan sonra Eray. Eray kesti. Oğlum benim de gözümün önünde öldürdün. Sen öldürdün çünkü.
Ya, bırak ya.
Yes. Oğlum ben olsam.
Abim. <laughs> I'm sorry ama çok belli be abi. Vallahi çok belli. Ben bak YouTube'a düşmek istemiyorum bu mal diye. <laughs> Çok özür dilerim abi. Ama çok belliydi. Çok belli abi.
Ben salak gibi
Harbiden yani.
Evet.
son saniye kill atayım dedim ya. Ben niye böyle bir salaklık yaptım ya?
Abi ben sana güvenmiştim ya.
Ben arkada inanılmaz kudurdum.
Emir.
Amrot'la aptal Emir. Aptal piç.
Mal zekanz. Beni niye kestiriyorsun lan sen?
Öyle bir hata.
Abi sakin ol ya.
KFC kuyudan atla dese atlayacak abi. Bu kadar basit ya.
Hayır abi.
Beni niye aldın ya?
Hayır ben infolara göre değerlendirme yaptım sadece orada.
Sana güvenmiştim bak klip atacağım dedim Barış abiye güveniyorum değildir bu mal
Sizinle çok baş başa kalmadım ki ben.
Barış abi bu arada kazansaydı 1v8 atmış olacaktı.
Oğlum IQ düşüren yarışma
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kendi egoma yenik düştüm ya.